Ayıp olur zaten.
Ayıp olur ya.
Değil mi?
Yani.
Şimdi abimiz süpürge örüyor. Komşulara hediye ediyoruz abi, değil mi?
Hediye, Öyle.
Hediye ediyoruz. Malzemelerimiz burada. Çekiç, bıçak. Ondan sonra neydi bunun adı be?
Kırklık.
Kırklık.
Kelpiden.
Kelpiden.
Çuvaldız.
İp, çuvaldız, mangene, bir de süpürge.
Evet.
Abi elin kolun sağlık.
Sağ ol.
Maşallah her şey geliyor elinden.
Ha, gel de çok şükür.
Ne zaman çekeceğiz bir daha şey? Kapma.
Kapma zaman, düğün o zaman.
Ha, İsmail'in düğününü çekelim.
Ha, İsmail düğünde.
Onu nasıl istiyorlar? İçine neler katıldığını katarken de çekeceğimişiz.
Ha, onun içine işte evvel balı katarsın, balı kazana ocağa korsun, balı katarsın.
He. Evet.
Bal eridi mi susamı katarsın.
Ha, evet.
Bir iki tane de şeker katarsın, toz şeker, çay şekerini.
Evet.
Ondan sonra karıştır gari. O kızarınca kadar. Kızardı mı?
Tabii onun şeyleri var. Dakikası, saniyesini sen kendin biliyorsun.
Üzeri kızarmış sarır. Oradan kadın donmuş sardım, hemen onu aktarsın tabağa. Öyle dolur.
Oradan çuvalı katıyoruz.
O çuvalı katıyoruz, burgana takıyoruz, sallıyoruz havada.
Sallıyoruz. Kapma.
Evet, evet.
Düğünlerde yapacağız yine inşallah.
İnşallah yine öyle.
Bunu şey istiyorlar. Ben öbür çekimleri verdim de.
He.
İçini katarken ne katılıyor, nasıl katılıyor, onları istiyorlar.
Nasıl yapılıyor? Nasıl Onu
Aynı işte öyle işte.
İsmail'in düğününde ölmez sağ olursak yapalım, çekelim inşallah.
Öyle şey yapalım.
İnşallah.
Vallahi süpürgeler de güzel, hoşuma gitti. Çocukluğumuzda böyle
Ya ya. Bunlar dayanıklıdır ya bir de artık.
nene vardı bizde, yapardı da böyle.
He.
Bunlar dayanıklı bir de artık.
Aynen aynen.
Ötekilerin sapından çıkıp yürüyor tepesi, orası kalıyor.
Aynen, çok sağlam oluyor bunlar, sağlam.
Tepesi Yani.
Gelin anası vermişmiş kellecde. Ağır bu dedi, atacaksın çöpe dedi. Yesin ya.
Evet.
Sen bana ver dedim, ben götüreyim.
<laughs> İyi.
Geldim söktüm. Bu kazıkların hep öyle. Kalın kazığa sokmuş içine.
Ha.
Kalkan ağır. Ben söktüm, kullanıyorum.
Ağır yapmış. Kolay gelsin abi şimdiden.
Sağ ol.
Teşekkür ettik.
Sağ ol.
Evet, Kumaş abimiz, yakışıklı abimiz de burada.
Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Denizli'nin Çameli ilçesinin Çamlıbel köyünden bütün sevenlerimize selamları gönderiyoruz abi.
İnşallah.
Foto Ayfa da geldi tabii, çekim yapacak bugün. Araç, ulan biz araba çalıştıralım.
<laughs>
<laughs> İstop etmeyi unutmuşuz arabayı.
İyi herhalde. Ucuzladı herhalde.
Ben ağabeyi görünce, süpürge örüp durulunca.
Yani.
He.
He.
Ya dinlensin bakalım biraz böyle. Böyle araba dinlenir.
Çayımız soğumasın gerçi.
Çay soğuma, çay Yine
Kolay gelsin abi şimdi size.
Sağ ol, sağ ol.